Merhaba, her kim olursan ol, sadece sekiz dakikanı bu videoya ayır çünkü birazdan duyacağın şeylere ihtiyacın var. Sana söz veriyorum, bu kısa video bittiğinde kendini çok iyi hissedeceksin. Kendini üzgün hissettiğin zamanlar, birazdan anlatacaklarımı hatırlarsan, içinde bulunduğun durumdan aydınlanarak çıkmayı bir alışkanlık haline getirebileceksin. Altın Kural bir. Hayat doğrusal değildir. Hayatta mutlu ve iyi hissettiren şeyleri yaşayacağın gibi üzüntü, stres ve kaygı gibi duyguları da yaşayabileceğini unutma. Hayat karmaşık, çalkantılı ve sürekli değişen bir süreçtir. Hayatında herhangi bir konuda ne kadar emin olursan ol, her zaman bir şeylerin ters gidebileceği durumlar olabilir. Ancak bu zorluklarla karşılaşmak seni daha güçlü yapar ve hayatta ilerlemeye devam etmek için seni daha hazırlıklı hale getirir. İnişli çıkışlı ve bata çıka ilerleyen hayatta her sarsılma bir sonraki adım için bir başlangıçtır. Düştüğünde kalkmanın ve tekrar denemenin önemini hatırla. Olumlu bir tutum benimse, hayatında yaşadığın her şeyin sana bir şey öğrettiğini hatırla. Ve sen öğrendiklerin sayesinde büyüyecek, gelişecek ve daha iyi sonuçlar getiren seçimler yapabileceksin. Altın Kural iki. Hayattaki her şey geçicidir. Hayatta karşılaştığın tüm zorluklar, acılar ve mutluluklar geçicidir. Her iyi şey veya her kötü şey önünde sonunda geçer. En karamsar olduğun zamanları anımsa. İçinden asla çıkamayacağını, atlatamayacağını ve bitmeyeceğini düşündüğün durumları hatırla. Hepsi geçti değil mi? Bütün bunların sonunda kendini yine ayakta buldun. Hayatta yaşadığın her şey sana bir şeyler öğretir ve sen de bu deneyimler sayesinde büyürsün. Şu an içinde bulunduğun durumun da geçeceğini ve hayatının bir sonraki aşamasına hazırlanman için seni daha güçlü, daha akıllı ve daha tecrübeli hale getirdiğini unutma. Altın Kural üç. Duygularının seni kontrol etmesine izin verme. Charlie Chaplin seyircilere bir şaka yapar ve herkes güler. Aynı şakayı birkaç kez tekrar yapar ve sonunda artık kimsenin gülmediğini görünce şu tarihi sözleri söyler. Aynı şakaya defalarca gülemiyorsunuz. Peki neden aynı şey için tekrar tekrar ağlıyorsunuz? Unutmayın ki hiçbir şey kalıcı değildir. Hiç geçmeyeceğini düşündüğünüz şeyler bile. Duygular doğal birer tepkidir. Ancak kontrolünde olmayan durumlarla karşılaştığında duygularının seni kontrol etmesine izin vermemelisin. Duygularının seni kontrol etmesine izin vermek, yanlış kararlar vermene ve yanlış davranışlar sergilemene neden olur. Üzülebilirsin, ağlayabilirsin, bir süre kabuğuna çekilebilirsin ama bu süre haddinden uzun olmamalı. Çünkü duygularının yoğunluğu ve süresi senin tercihine, evet senin tercihine bağlıdır. Unutma, acı kaçınılmazdır ama acı çekmeye devam etmekse bir seçim meselesidir ve sana bağlıdır.
Altın Kural dört. Yapabileceğin en iyi şey yola devam etmektir. Hayatın zorluklarıyla karşılaştığında bazen umutsuzluğa kapılabilirsin ve yapacak hiçbir şeyin yokmuş gibi hissedebilirsin. Bu gayet insani ve doğal bir durumdur. Ancak bu durumlarda yapabileceğin en iyi şey pes etmek yerine yoluna devam etmektir. Hayat seni ne kadar sarsarsa sarsın, umut etmek, mücadele etmek ve pes etmemek için güçlü kalmak önemlidir. Her ne kadar bazen bulunduğun durumun içinden çıkamayacağın düşüncesi aklına gelse de yola devam etmek ve kendini daha iyi bir geleceğe hazırlamak için ufacık da olsa bir adım atmalısın. Hayatın zorlukları asla bitmeyecek ama sen onların üstesinden gelmeyi ve yoluna devam etmeyi öğrenebilirsin. Unutma, hayatta yaşadığın her şeyden ders alırsan her zaman daha iyi adımlarla ilerlemeye devam edersin. Altın Kural beş. Acı büyümenin bir parçasıdır. Acı, akıllı insanların hocasıdır. Her ıstırabın sana öğretmeye çalıştığı bir şey vardır. Sorunlar hep olacak. Ama sen sorunlara odaklanmayı mı seçiyorsun yoksa sana öğretmeye çalıştığı şeye ve çözümlere odaklanmayı mı seçiyorsun? Yaşadığın her şeye bu pencereden bakmayı tercih ettiğinde daha bilgece yaşamaya başlarsın. Daha bilgece yaşadığındaysa daha iyi tepkiler verir ve daha iyi sonuçlar almaya başlarsın. Altın Kural altı. Büyük resmi görmeye çalış. Hayatta karşılaştığın zorluklar seni zaman zaman yıpratabilir ve üzebilir. Ancak bu durumun hayatındaki iyi şeyleri perdelemesine izin vermemelisin. İyi şeyler arasında belki de küçücük olan kötü durumun negatifliğine kapılıp karamsar tablolar çizme. Kendine kötü durumda olduğunda bile hayatındaki iyi şeyleri hatırlat. Bu, zorlu bir dönemden geçerken bile güzellikleri ve hayatın sana sunduklarını takdir etmeni sağlar. Bunlar pozitif düşünmeni ve ilerlemeni sağlar. Bununla birlikte karamsar tablolar çizmek yerine durumun pozitif yanlarını görmeye çalış. Zorlu durumlar seni daha güçlü bir insan yapacak ve seni geleceğe daha iyi hazırlayacaktır. Ve her zaman hatırlaman gereken şey her şeyin geçici olduğudur. Unutma, bu zorlu dönemlerde geçecek ve sen daha iyi günlere doğru ilerleyeceksin. Altın Kural yedi. Üzgünken sakinleşmene yardımcı olacak ve ruh halini değiştirecek aktiviteler yap. Yürüyüş yapmak, ilham veren anlamlı müzikler dinlemek, burundan derin nefes alıp ağızdan yavaşça vermek gibi aktiviteler sakinleşmeni ve dinginleşmeni sağlar. Eğer çevrende gerçekten dinlemesini bilen biri varsa onunla vakit geçirmek de seni rahatlatır ve mutlu eder. Altın Kural sekiz. Diğer insanların negatifliği senin sorunun değil.
Hayatta gerçek anlamda sadece kendini değiştirebilirsin ve sadece kendini kontrol edebilirsin. Bu yüzden diğer insanların kötü, kaba, hadsiz konuşmaları, davranışları ve fikirleri senin üzerinde çok büyük etki yapmasına izin verme. Unutma, sana söylenen veya yapılan davranışlara karşı ani ve duygusal bir tepki verdiğin sürece acı çekmeye devam edersin. Eğer diğer insanların eylemleri seni kontrol ediyorsa, bu her şeyin seni kontrol edebileceği anlamına gelir. Diğer insanların eylemleri karşısındaki tavrın ve tepkin seni üzecek, pişmanlık yaşatacak ve keşke dedirtecek şekilde olmamalı. Sakinliğini ve sükunetini her zaman koru. Böyle çok daha güçlüsün. Altın Kural dokuz. İstediğin bir şeyi yapmak için hiçbir zaman geç değildir. Yaştan bağımsız olarak insanın hayatı boyunca öğrenebileceği ve geliştirebileceği birçok yeteneği vardır. Eğer gerçekten bir şey yapmak istiyorsan ve bu hedefe ulaşmak için adım atmaya karar verirsen, ne kadar zorlu olursa olsun başarabilirsin. Kaç yaşında olursan ol fark etmez, zaman asla geç değildir. Gerçekten istiyorsan asla geç değil. Unutma ki insanlar hayatlarının farklı dönemlerinde farklı şeyler yapabilirler ve yaşın sınırlarını aşarak hayallerine pek tabii ulaşabilirler. Şimdi lütfen kendine sor. Mutlu olmayı mı seçeceksin yoksa mutsuz olmayı mı? Çünkü mutluluk bir seçimdir. Mutlu olmayı seç. Mutlu olmak için adım attığında beynin bu mesajı alacak ve bunun bir seçim olduğunu kabul edip mutlu olman için birçok neden bulacak. Doğan Cüceloğlu'nun hayatımın her alanında hatırladığım şu güzel sözüyle bitirmek istiyorum. Sen hüzünlüsün diye dünya durup sana yol vermeyecek. Kendini negatif bir gündeme kaptırıp sinirlerini yıpratma. Sen sinirlendin diye hiçbir şey düzelmiyor. Unutma, hayat geçiyor, zaman tükeniyor ve ömür bitiyor. Kendine gel, topla kendini ve bugünden sonra artık hayata farklı bak. Videoyu gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yoruma yaz. Bu tarzda daha fazla video yapmam için Düşünen İnsanx kanalına abone ol ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini aktif et. En önemlisi de videonun faydasının dokunacağını düşündüğün sevdiklerinle paylaş.